Herkese merhaba, önümüzdeki haftalar içinde BİM marketlerine hangi ürünler gelebilir, birlikte bakalım, arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izleyin. Evet, ilk ürünümüz Oslo 7 parça pasta tabağı, toplam 50 lira fiyatı. Arkadaşlar sizden ufak bir ricam var, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. 4 katlı metal sebzelik, tekerlekleri sayesinde ev içerisinde rahatlıkla taşıyabilirsiniz, 70 lira fiyatı. Sinbo çift taraflı döküm tava, 32 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Emsan cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Emsan 24 santim boyutunda pilav tenceresi, 112 lira fiyatı. Ne gelsin o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazıyoruz. Çift renkli kahvaltılık seti, 6 bölmeden oluşmakta ve kapaklı, 30 lira tanesi. Emaye mini demlik seti, demlik yarım litre, alt suluk 1100 ml kapasiteli, arkadaşlar mutlaka boyutlarına dikkat edin, büyük bir aileyseniz ufak bir çaydanlık işinize yaramaz, bu çaydanlığın fiyatı 160 lira. Cam bal kavanozu, pompalı ve musluklu, 80 lira fiyatı. Manolya 7 parça granit tencere takımı, arkadaşlar 7 parça tencere seti soran arkadaşlarımız vardı, hiç merak etmeyin bu ay kesinlikle geliyor. Bu setin içinde 20, 24 ve 26 santim boyutlarında 3 tane tencere, son olarak bir adet 26 santim tava bulunmakta, toplam 250 lira fiyatı. Duvar raflı modern televizyon sehpası, genişlik 150 santim, yükseklik 51 santim boyutunda, ayrıca bir adet raf bulunmakta, toplam 190 lira fiyatı. Emsan düdüklü tencere, 6,5 litre kapasiteli, 280 lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak tencere, 22 santim boyutunda, 170 lira fiyatı. Çalışma masası, genişlik 120 santim, yükseklik 70 santim boyutunda, 140 lira fiyatı. Emsan akasya çelik derin tencere, 18 santim boyutunda, 70 lira tanesi. Sinbo yanmaz yapışmaz emaye kek kalıbı, 28 santim boyutunda, 20 lira tanesi. Granit görünümlü 5 parça teflon tencere seti, arkadaşlar içinde 1 adet 22 santim derin tencere, 1 adet 24 santim karnıyarık tenceresi ve 1 adet 24 santim tava bulunmakta, toplam 90 lira fiyatı. Sarımsak ezici, 9 lira tanesi. 2 kişilik kahve fincan takımı, içinde 2 adet fincan ve 2 adet fincan tabağı bulunmakta, 50 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, bütçenize uygun mu? Mutlaka yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Şafır üçlü granit kek kalıbı seti, içinde 1 adet göbekli kek kalıbı, 1 adet kelepçeli kek kalıbı, 1 adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam 80 lira fiyatı.
3 bölmeli çerezlik, resimde gördüğünüz gibi ürün ahşaptan yapılmış, tanesi 15 lira. Saklama kabı vakumlu 5'li set, toplam 40 lira fiyatı. Mutfak masa takımı, arkadaşlar masa ölçüleri yükseklik 77 santim, uzunluk 120 santim, ayrıca içinde 4 adet sandalye bulunmakta, toplam 350 lira fiyatı. Taç mikrofiber yorgan çift kişilik, 195-215 santim boyutunda, 100 lira fiyatı. Taç Aryan tek kişilik polar yorgan, 155 215 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Ayaklı kolçaklı sırt minderli sandalye, 150 kilogram kaldırma kapasiteli, 120 lira fiyatı. Çok amaçlı ekmeklik ve kiler dolabı, yükseklik 107 santim, genişlik 42 santim, 2 çekmeceli ve 1 kapaklı, toplam 120 lira fiyatı. Emsan Troy Emaye sosluk, 14 santim boyutunda, 30 lira fiyatı. Ayarlanabilir kayar kızaklı çekmece kaşıklık, 20 lira tanesi. Emsan 14 parça granit tencere seti, içindekileri tek tek okuyorum, lütfen dikkatlice dinleyin. 18 ve 22 santim boyutlarında 2 tane derin tencere, 26 santim pilav tenceresi, 26 santim tava, 18 ve 22 santim boyutlarında yine 2 tane sahan, son olarak 5 parça servis seti bulunmakta, toplam 350 lira fiyatı. Börek taşıma kabı, 20 lira tanesi. Ahşap standlı büyük gondol, 30 lira fiyatı. Elektrikli mini ısıtıcı, 2 yıl garantili, 50 lira fiyatı. Katlanır yatak, uzunluk 190 santim, genişlik 90 santim boyutunda, 179 lira fiyatı. Askılı düzenleyici, tanesi 5 lira. Katı meyve sıkacağı premium, yarım litre kapasiteli, 2 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Erzak kabı, 4 litre kapasiteli, tanesi 9 lira. 9 parça mutfak seti, 28 lira. Mutfak önlüğü artı tutaç ve eldiven, toplam 15 lira. Rakle dekorlu çay seti, 12 parçadan oluşmakta, 6 adet desenli çay bardağı ve 6 adet dekorlu çay tabağı bulunmakta içinde, toplam 40 lira fiyatı. Kütahya porselen 18 parça nano dekorlu yemek takımı, içinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı bulunmakta, toplam 149 lira fiyatı. Kumtel set üstü ocak, 2 yıl garantili, 349 lira fiyatı. Casilda Home kurutmalık, 60 lira. Güpürlü çanta, 10 lira tanesi. Melamin dikdörtgen tepsi, arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi farklı desen seçenekleri mevcut, tanesi 18 lira. Rakle dekorlu meşrubat bardağı, 7,5 lira tanesi.
Dantelli masa örtüsü, 150'ye 220 santim boyutunda, 37 lira fiyatı. Şef markasına ait kek kalıpları, resimde gördüğünüz gibi yine birçok model bulunmakta, tanesi 20 lira. Üçlü dikdörtgen saklama kabı, 15 lira fiyatı. Polo Smart markasına ait dijital baskül, 180 kilograma kadar kaldırma kapasitesi, 2 yıl garantili, 40 lira fiyatı. Fakir Sport blender ve sürahi, arkadaşlar 1200 ml kapasiteli, ayrıca buz kırma özelliği bulunmakta, 2 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Süper Soft sabahlık kadın, XL'ye kadar beden bulunmakta, tanesi 70 lira. Polar eşofman takımı erkek ve kadın, arkadaşlar kadınlarda tek XL, erkekler çift XL'ye kadar beden bulunmakta, tanesi 40 lira. Velsoft kapüşonlu sivet kadın, 32,5 lira fiyatı. Termal içlik, 25 lira. Polarlı tayt kadın, tanesi 30 lira. Kar botu çocuk, 32 ile 35 numara aralığında bulunmakta, tanesi 40 lira. Pomponlu ev terliği kadın, 37 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 25 lira tanesi. Flanel ev botu, erkek 41 ile 44 numara aralığında bulunmakta, 30 lira tanesi. İnci süslemeli bere kadın, tanesi 12 lira. Akı bere eldiven takımı üçlü çocuk, toplam 20 lira fiyatı. Plastik pantolon askısı, tanesi 4 lira. Polo Smart akıllı bileklik, özelliklerini tek tek okuyalım, adım sayar, kalori ölçer ve nabız ölçer, arkadaşlar çalışma süresi 3 ile 4 gün aralığında, 2 yıl garantili, 50 lira fiyatı. Bir sonraki haftaya BİM marketlerine hangi ürünlerin gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlara yazın, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.